Merhaba arkadaşlar, Betamax Video'nun VCD filmler serisinin bu son bölümünde elimde çok önemli bir kopya var. Daha doğrusu orijinal bir VCD kopyası. Matrix 1999 yapımı Matrix filminin Tiglon tarafından çıkarılmış olan orijinal VCD'si. Şöyle açıp içine bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde şöyle fotoğraflar var. Şöyle CD'yi açıp da şu tarafa doğru baktığımızda ikinci VCD, bu tarafta ise filmin birinci VCD'si var. Şöyle size göstereyim. Yine kapağındaki görselin aynısı iç tarafa da işlenmiş ve daha önce gösterdiğim korsan VCD'ler gibi değil de bu orijinal VCD'lerin üzerindeki resimler boya olarak işleniyor arkadaşlar. Şöyle çok kaliteli bir boya şeklinde işleniyor gördüğünüz gibi. Bunlar alt tarafı da beyaz olur ve bu tarafta da şurada gördüğünüz yerde filmin ismi ya da firmanın ismi yazar. Burada Matrix değil de Tiglon yazıyor. Tiglon bu VCD basan firmanın Türkiye'deki dağıtımcı firmanın ismi Tiglon. Bunu da Tiglon basmıştı. Çünkü Warner Bros. Filmlerini, MGM filmlerini Türkiye'de Tiglon basıyordu. Bu VCD de o dönemde Tiglon tarafından basılmış olan, 2000 yılında basılmış olan bir kopya bu. Orijinal bir VCD kopyası. İçinde şöyle reklamlar da var arkadaşlar. Şu kartonetin içini açtığımız zaman şöyle Türkçe dublajlı VCD'ler ve Türkçe altyazılı DVD'ler diye tanıtım yapılırdı. Ve biz de ileride bir sonraki dönemde hangi filmler gelecek onu bilirdik. Bunu daha önceki videolarda da gösterdim. Burada da size göstermek istiyorum. Şöyle açtığımız zaman da tam boy görseli görebilirsiniz. Şu içindeki reklamlarda gördüğünüz filmler arasında arkadaşlar görüyorsunuz burada Eraser filmi var. Arnold Schwarzenegger'in Silici filmi. Bu benim film arşivine başladığım zaman almış olduğum ilk filmdir. Yani VCD olarak ben arşiv yapmaya başladım. VHS döneminde sadece belli başlı filmler vardı ama onlar tam arşiv sayılmazdı. Ama ilk olarak 2000, Temmuz 2000 yılında film arşivi yapmaya başladım. Ve o dönemde de aldığım ilk film Arnold Schwarzenegger'in Silici filmiydi. İkinci film ise Jean-Claude Van Damme'ın Lejyoner filmiydi. Burada da şu anda reklamını görüyorsunuz. Ayrıca içinde Maverick ve başka önemli aksiyon filmleri de var. Steven Seagal'ın filmleri var. Matrix var, Dave var. Dave filminde de Arnold Schwarzenegger konuk oyuncu olarak oynamış. Temmuz 2000 yılında bu VCD'yi, Silici VCD'sini ilk aldığım zaman, cihaza ilk taktığım zaman karşıma çıkan fragman ise Matrix fragmanıydı.
Ve ilk kez VCD ile orada kontak kurduğum için VCD'nin yaratmış olduğu pikselleri de ilk kez orada gördüm ve o piksellere o zamandan beri alışamadım. Çünkü gerçekten VCD'de çok yoğun pikseller var. Daha önce belirttiğim gibi 360 megapikselle aktarıldığı için devasa bir piksel çöplüğüne dönüşüyor maalesef. Ve bu VCD'lerde de bol miktarda piksel bulunuyordu. Yalnızca dediğim gibi o dönemin baskısı olduğu için kapağından, kartonetinden ve baskısından dolayı bu VCD'ler arşivlenebilir. Matrix filmi ayrıca 90'lar sinemasının da sonuydu. Matrix filminden sonra sinema bayağı bir değişime uğradı. Sanki bununla bir kapanış yaptılar aslında. Bundan sonra çekilecek olan filmler hiçbir zaman 90'lı yıllar ya da öncesinin Hollywood filmlerine benzemedi. Bu gerçekten başyapıttı. Buna bir eleştirim yok ama bundan sonraki filmler maalesef çok kötü olmaya başladı 2000'li yıllarda. Matrix sanki onun bir jübilesiydi. Hollywood'un jübilesi oldu bana göre. Gerçekten de kaliteli bir film. Hem oyunculuk olarak hem yapım olarak hem de görsel efektler olarak çok güzeldi, çok başarılıydı. Filmde bilindiği gibi dijital efektler var ama bir CGI çöplüğü değil. Birçok sahneler gerçekten maketlerle Terminator 2'deki gibi özel efektlerle çekilmiş ve başarılmış bir film. Matrix filmini de burada VCD'sini tanıttıktan sonra sizlere öneriyorum arkadaşlar. Bunu da izlememiş olanlar varsa mutlaka izlemelidir. Betamax Video'nun VCD bölümlerinin bu son bölümünde Matrix'e özel bir yer ayırmak istedim. Ve bu videoyu da çekip sizlerle paylaşmayı düşündüm. Böyle bir VCD furyasının son bölümü olarak. Ve gerçekten de Matrix önemli bir film. Hem VCD piyasası için hem de sinema dünyası için ve ayrıca korsan piyasası için de çok önemliydi. Çünkü bunun korsanları inanılmaz derecede satıyordu 2000'lerin başında. 2000, 2001, hatta Temmuz 2000 yılında ben VCD almaya ilk başladığım zamanlar Aksaray'dan Laleli'ye kadar olan bölüm komple korsan VCD'lerle doluydu. Seyyar satıcılar olsun, dükkanlar olsun inanılmaz derecede çok fazlaydı. Ve ondan sonra denetlemeler vesaire gelince telif hakları 2002 yılına doğru artık korsancılar piyasadan yavaş yavaş silinmeye başladı ve yerine orijinal VCD'ler aldı. Orijinal her zaman daha iyidir arkadaşlar. Orijinal filmleri tavsiye ederim sizlere. Çünkü gördüğünüz gibi orijinal filmler hiçbir şekilde bozulmuyor. Hiçbir şekilde kartoneti falan bile yıpranmıyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi çekip çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bozulma, çizilme falan olmuyor. Ta ki çok yani hor kullanmadığınız sürece orijinal filmler daima iyidir. Betamax Video'da bugün Matrix filmiyle VCD Furyası döneminin kapanışını yapmış olduk. Betamax Video'da bir sonraki bölümde bir başka konuyla yeniden görüşmek üzere.